Bu Instagram'daki süre olayını çözemiyorum. Çok konuşuyorum. Herhalde süre ondan geçiyor. Biraz az konuşuyorum diyorum. Olmuyor. Aslında buradan birkaç kişiyle konuşmaya alsak belki ben biraz az konuşurum. Evet. Peki devam edelim şimdi. Dediğim gibi bu dönemde kuralları koyduk. Çocuğun fikrini aldık. Çocuk kurala uydu. Nasıl yapacağını anladığında kuralı uygulamaya başlıyoruz. Rica etmek lazım bu dönemdeki çocuğa. Böyle emir kipi kullanamazsınız. Belli bir düzen oturtmanız, günlük yaşam rutinini de belli bir düzen oturtmanız lazım. Mesela ders çalışma rutini. Soru da gelmiş. Onunla da ilgili cevaplayayım. En azından bu konu örnek olsun. Şimdi çocuğa ders çalışma vizyonu tekrar söylüyorum. Yani pat diye ergenlikte sınav yaklaştığı için maalesef söylenmez. Yani sınav yaklaştığı için panikle çocuğa ergenlik döneminde ders çalışmasın, çalışmazsan şöyle olur demek doğru değil. Çocuğu bu toplantı yaptığımız kural toplantısındaki gibi alacağız karşımıza ve ona ders çalışıp çalışmamayla ilgili bir önce bir fikrini sormak lazım. Okumak istiyor mu? Şimdi mesela 16 yaşındaki bir çocuk okumak istemiyorum dediğinde onu zorla okutmak yani zorla okutulabilir mi? Şimdi zorla, günümüzde zorla çocuk okutamazsınız. Onun bir sebebi var. Ben onu anlatayım size. Bizim dönemimizde zorla bir çocuğu okuturdunuz. Ne yapardı anne babalar? İçinizde vardır yani. Şiddet görmeyen çocuk yoktur değil mi? Bizim dönemimiz için söylüyorum. Biz anne babalardan korkardık. Yani anne gelir bir tane vurur ders çalışır gibi korkardın yani. Çoğumuz için, %50'miz için öyle. Dolayısıyla o dönemde korkudan ders çalışan bir grup da vardı. Ama günümüzde çocuğumuzu biz korkutamayız. Yani günümüz çocukları anne babanın tutumlarından o severek büyüttüğümüz, hep o duygu temalı büyüttüğümüz için yani onu zorlayarak okutma şansımız yok. Dolayısıyla çocuğun Ders çalışma konusunda bir vizyona ihtiyaç var. Bakın en önemli şey davranış değildir, düşüncedir. Düşüncesi değişirse bir çocuğun okumakla ilgili, hayata ders çalışmakla ilgili, başarılı olmakla ilgili düşüncesini değiştirdiğiniz bir çocuğun eylemleri kendiliğinden değişir. Oysa günümüzde anne babaların çoğu çocuklarının düşüncelerini değiştirmeye çabalamıyorlar. Çocukların sadece davranışlarını, eylemlerini değiştirmeye çalışıyorlar. Yapılan bütün müdahaleler, programlar hep eylem üstüne dönüktür. Dikkat edin, sosyal çevrede de, okullarda da rehber öğretmenlerin bazı müdahaleleri de, öğrenci koçlarının bazı müdahaleleri de çocuğun eylemine dönüktür. Yani davranışına dönüktür. Çalışma programları yapılır, ders çalışma programları düzenlenir. Nasıl çalışacağı planlanır, çalışma konusunda sözler verilir, akitler yapılır ama çocuğun zihinsel olarak ders çalışması gerektiğine olan inancı değişmemişse o davranışı sürdürmek imkansız hale geliyor. Çocuk 3 gün iyi çalışıyor, 4. gün çalışmıyor. Bir çocuk sizin onunla yaptığınız programı 3. günde bırakıyorsa, tekrar söylüyorum bakın, sorununuz o çocuğun eylemleri değildir. Ders çalışmayla ilgili düşünceleridir. Düşünceleri değişmemişse, hala bu konuda engelleyici bir durum yaratıyorsa, düşünceleri ile çocuğun ders çalışma konusunda motive olan bir çocuk bunu sürdürür zaten. Ama siz diğer türlü çalışması gerektiğini istediğiniz kadar anlatsanız da olmuyor. Yani çocuk bunu sürdürmüyor. O yüzden de evet, bunu ikna ettik. Bu konu nasıl yapılır? Peki nasıl düşüncesi değiştirir? Vizyon sahibi insanlarla temas etmesini sağlamak lazım. Yani çocuklar çok geç bu insanlarla tanışıyor. Maalesef çoğu çocuk Enes Batur'la ilkokulda tanışıyor. Enes Batur gibi bir YouTuber'la, ama Aziz Sancar gibi bir adamla yıllar sonra tanışıyor. Onun hayat hikayesiyle, Thomas Edison'la bile yıllar sonra tanışıyor çocuk. Yani böyle bir çocuğa vizyon katmak çok zor. Erken dönemde bunu yapmak lazım. O yüzden de sevdiği, saydığı, değer verdiği, örnek alabileceği bir rehber bulmamız gerekiyor çocuklara. Bizim en büyük eksikliğimiz, noksanlığımız bu rehberler maalesef yok. Her şeyi kendimiz üstümüze almaya çalışıyoruz. Anne baba çocuğa her açıdan rehber olmaya çalışmamalı. Örnek insanlarla tanışmasına yardımcı olmalı. Onun fikrini dinleyebileceği, düşüncelerine saygı duyduğu abiler, ablaları olmalı. Ben onların bu vizyonu sağlayacağını düşünüyorum. Bu vizyon sağlandıktan sonra, ders çalışmakla ilgili bu kural konuşulduktan sonra bunu nasıl bir düzende yapacağını konuşmak gerekiyor. Bunun rutini ne olacak? Çocukların en çok istediği şey bana bırakın esnek yapayım. Hayır. Terapide de bunu söylüyoruz. Esnek olan, sana bırakılan şeyler, tamam sana bırakalım, ben çocuğa böyle söylüyorum. Sana bırakalım ama bana bırak demek inisiyatif kullanmak demek. İnisiyatifin olduğu hiçbir yerde başarı olmaz. İnisiyatifin olduğu, esnekliğin olduğu, kendine göre hareket ettiğin hiçbir şeyde başarı olmaz. Öyle bir sporcu var mıdır? Mesela dünyanın en iyi yüzücüsü kafasına göre mi yüzüyordur? Yani sabah uyanıyordur, canı yüzmek istemiyorsa yüzmüyor mudur? Yani bu mudur? Böyle başarı olmaz.
Başarı prensip ister. Başarı düzen ister. Başarı istikrar ister. Çocuğa bunları terapide anlatmaya çalışıyoruz. Çocuk kendi ikna olduktan sonra, siz de anne baba olarak bunları anlatmaya çalışacaksınız. İkna olduktan sonra program ve sistem oturtulur. Dolayısıyla karşınıza alırsınız, bunun düzeninin nasıl olacağını konuşursunuz ve o düzeni oturtursunuz. İlkokuldan bu yana çocukların okulla ilgili sorumluluklarını daha çok biz takip ettiğimiz için, maalesef anne babalar olarak biz takip ettiğimiz için çocuğun kendi sorumluluğu gibi olmuyor zaten bu. Yani sanki çocuklar bizim için çalışıyor gibi. Sanki bize, yani düşünsene, not alıp gelip çığlıkla bize gösteriyorlar. Aa baba matematikten 5 aldım, yaşasın baba. Yani onun derdi sanki benim matematiğim için 5 almış gibi değil mi? Yani sanki benim için almış gibi. Halbuki kendi için alıyor ama öyle bir ilişkiye çeviriyoruz ki bu ders ve okul ilişkisini. Çocuk sanki anne babası için okuyor gibi, bizim için okuyor gibi. Böyle olunca da o davranışı sürdürmüyor. Hiç kimse bir başkasının fantazilerini gerçekleştirmek için çabalamaz. Bakın, hiç kimse bir başkasının fantazilerini gerçekleştirmek için çabalamaz. Hele ergen hiç çabalamaz. Dolayısıyla onun kendi amacı olmalı ki okul ve okumak, işte o zaman o çocuk çabalar. Eğer çocuğunuz ders çalışmıyor ve çalışmayı sürdürmüyorsa, son kez söylüyorum, sorununuz davranışları değil, bu amacı, bu vizyonunun olmamasıdır. Eğer çocuğun vizyonu yoksa, ders çalışmakla ilgili kişisel bir amacı yoksa bunu sürdüremez. O yüzden de bizim fantazimiz gibi kalır. Rica ve takdirle temenni etmemiz lazım ki bunları çocuktan beklenti içine de çevirmemiz lazım ki çocuk yapsın. Özellikle sağlıksız aile ortamlarında anne baba 2-3 kez söylenir değil mi? Hadi bakalım oğlum işte birlikte yemek yiyeceğiz, çocuk gelir. Ama sağlıksız aile ortamına sahipseniz oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi. Çocuk da onu sayıyor biliyor musun? Artık çakmış köfteyi. 24. de geliyor mesela. Baba da 24, anne ise 35 falan kurtarıyor. Yani 35'e kadar anne çıldırmıyor. 35'te annenin çığlık sesleriyle beraber ne yapıyor çocuk? Hemen bir bakıyorsun geliyor. Sayıyor onu yani. Saymış yani. 34. de geliyor falan. O yüzden de bunlar rica olur. Normalde sağlıklı bir ergen anne babasının beklentilerinin %50'sine cevap veriyormuş, biliyor musunuz? Araştırma sonuçlarına göre %50'sine cevap veriyor beklentilerimiz <laughs> sağlıklı bir ergen. Yani 10 şey istiyorsan 5 tanesine tamam diyor. Peki bizim kafamızdaki sağlıklı ergen ne? 10 tanenin 10'una da itaat edecek yani. Ergen yani. Benim sağlıklı ergenim, ben 10 şey istiyorsam onunla da itaat edecek. Böyle bir bakış açımız var.
Sağlıklının tanımı araştırmalara göre 10'da 5'i itaat. 5 tanesi demek ki kimlik edinecek çocuk. Orada da kendi karar verecek. Yani 10 isteğini 10'la da tamam diyen adamdan ortada zaten bir birey olmaz ki. Sen 10 şey istemişsin, 10'lu da yapmış. Ha, yani köle Isaur gibi bir şey oluyor değil mi? Kimlik olur, kalır mı o adamda? O adamın tutulabilir bir kimliği kalır mı? Kalmaz. Eğer çocuktan geriye bir şey kalmaz. Küçük bir copyright'ınız olur. Küçük kopyanız. Ha, bir tane daha evde yani eskiden vardı filmlerde Küçük İsam diye. Öyle küçük Alaaddin gibi bir şey olur o, tamam mı? Senin gibi bir kopya olur. Sen ne yapıyorsan aynısını o yapar. O da sağlıklı bir birey değildir. Sağlıklı olmayan, yetişmemiş bir birey başkalarını aşırı taklit eder. Bunu da istemiyoruz. Peki iletişim kurarken ne yapacağız? Dinleyeceğiz. Akıl vermeyeceğiz, öğüt vermeyeceğiz. Sebebi bak tekrar söylüyorum. Çocuğu eğitmeyin diye değil. Ergenliğe kadar eğitememişseniz o dakikadan sonra eğitemeyeceğiniz için. Yani şimdi ergenlikte eğitim yapmaya çalışırsanız ilişkiniz bozulur. Evlilik terapilerinde de öyle değil mi? <laughs> Yani 35 yaşında adamı eğitmeye çalışırsan ilişkin bozulur. Yani bizim bunların dönemleri var. Yani o dönemi doğru geçirmek lazım. Biz ergenlik dönemindeki bir çocuğa sadece vizyon kazandırmaya çalışabiliriz. O yüzden öğüt vermek sağlıklı değil. Davranışlarını eleştirmek yerine anlamaya çalışmak doğru, eleştirmek doğru değil. Suçlu hissettirmek doğru değil. Çünkü niye? Çocuk kendini suçlu hissederse, ailesi tarafından dışlandığını hissederse, özür dilerim, ailesi tarafından dışlandığını hissederse mutlaka mutlaka arkadaşlarına daha fazla yakınlaşacak, kendini kabul eden kişilerin arasına girecektir. Cezalandırmak doğru değil, karşı duracaktır. Yardım etmemek doğru değil. Yani sonuçta çatışma da yaşasanız iletişim kurarken sizin yardımınıza ihtiyaç duyar o bir çocuk. Nasıl gidersen git okula diyor baba. Yani hep sen götürüyorduysan eğer senin rutinin değilse onu bozamazsın. İlişkilerde de çatışma yaşansa bile ilişki rutini çift terapisinde de bozulmamalı. Bozarsanız ilişkiniz tepetaklak olur. Şimdi bir danışanımız bizler hiç ergen olmamışız maalesef hocam demiş. Yani şimdi ben bunu çok fazla sık duyuyorum, ailelerden de duyuyorum. Yani bizim dönemimizdeki ergenlikle şimdiki çocukların ergenliği. Bunu neye bağlıyorsunuz siz bilmiyorum ama ben yaşam standartlarına bağlıyorum. Yani günümüzdeki çocukların sahip olduğu şeylerle bizim dönemimizdeki çocukluk farklı. Yani şimdi çocuk olmak bana göre daha zor. Ben belki çocuklarla çalıştığım için onları daha iyi anlıyorum. Bence günümüzde çocuk olmak bizim dönemimizde çocuk olmaktan daha zor. Sebebi yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz hedeften sizi alıkoyan bir sürü uyarıcı var. İnterneti var, kötü arkadaşlıkları var, esrarı var, eroini var, bir sürü zararlı alışkanlığı var, televizyonu var, medyası var. Ve şunu asla unutmayın. Bakın bu çok önemli. Bunların hiçbirini çocuk kendi hayatına almıyor. Biz onun hayatına sokuyoruz.
Ve sonra da bunların hepsini kontrol edemediği için onu suçluyoruz. Ben çok biliyorum ders çalışma problemi olan ve bu yüzden terapiye gelen çocukların evlerinde 2 tane tablet, bir tane PlayStation, Netflix televizyonda, evde sınırsız internet ve anne baba bana diyor ki hocam biz ders çalışamıyoruz. Böyle bir evde ders çalışılmaz. Açık büfe bir otelin restoranında diyet yapılmaz. Dolayısıyla bence bizim dönemimizde çocuk olmak günümüzde çocuk olmaktan çok daha kolaydı. Sebebi yani bir aidiyet vardı, bir kültür vardı, bu kadar uyarıcı yoktu. Dolayısıyla her dönemin sancısı elbette ki farklı, güzel yorum. Ve sadece suçlamayın yani. Ya günümüzdeki çocukları suçlamayın. Biz sunuyoruz onlara. Ya benim oğlum 10 yaşında, evde PlayStation yok ama her gün PlayStation sorsan ister o çocuk yani. Her gün PlayStation. Zaten uyum sağlamakta güçlük yaşayası bir çocuk örneği. Anne babanın ona PlayStation hediye etmesi biraz anlamsız oluyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bunları yapmamakta fayda var. Sorun çözeceksek, eğer çocukla sorunumuzu çözeceksek, problem kime ait önce onu bir bilmek, bu çocuğun problemi, bizim değil. Biz çözmeye çalışıyoruz. Çocuğun zararlı arkadaşlarını biz çözmeye çalışıyoruz. Çocuğun problemi. Mesela 17 yaşında bir çocuk sigara içiyorsa bu problem onundur. Bunu siz çözemezsiniz. Seni döverim, öldürürüm, gebertirim, elinde sigara görürsem seni parçalarım da bu sorun çözülmez. Bunu bize de söylüyorlardı. Bizde de çözülmedi. Şimdi de çözülmez. Çocuk yani bunlar. Neticede o yüzden de problem kiminse o çözecek. Sorun kiminse hangisinse o çözecek. Sorun anne babanın değil. Sorun çocuğunsa çocuk çözecek. Dolayısıyla sorunun kimin olduğunu bulduktan sonra bizim yapacağımız şey ona rehberlik etmek, yardım etmek. Yapacağımız en iyi şey seçenekleri görmesini sağlamak. A, B, C, D'sini görmesini sağlamak. Bunun için biraz belki bazı şeyleri yaşaması gerekiyor ve sonra bununla ilgili tedbirler alacak. Biz seçenekleri göstereceğiz o çocuğa. Anne babalar, Joffroy'un bir sözü var. Anne babalar çoğu zaman kendi yaşayamadıkları ve yapamadıkları şeylerin fantazileri çocuklarına yaptırmaya çalışırlar diye. Bunun aslında kısmi bir doğruluk payı var. Sigara içen çok anne babanın çocuğunun sigara içmesini istemediğini gördüm ben terapide. Ya da ne bileyim kendisi okumadığı için çocuğu okusun isteyen çok insan gördüm. Kendisi yüzme bilmediği için çocuğunu yüzme kursuna gönderen, kendi İngilizce bilmediği için çocuğunu İngilizce kursuna gönderen. Ve hakikaten çocuklar gerçekten anne babalarının fantazilerini yapmak için yaratılmış gibiler. Bir gün terapide hiç unutmuyorum. Kardeşiyle 5 yaş fark olan ilkokul 1. sınıf çocuğu bana ne dedi biliyor musunuz? Onu sevmek için yaptılar dedi terapide. Dondum kaldım, ne diyeceğimi de bilemedim. Onun o kadar çok kursu var ki çocuğa randevu vereceğiz. Nerede vereceğimizi bulamadık ya. O kadar yoğun yani. Yani gününü boşaltamadık çocuğun. Dolayısıyla onlar için de zor. Yani biz özellikle burada rehber olduğumuzu unutmamalıyız.
Benim konuşmamı bitirirken özellikle hatırlatmak istediğim bir şey var. Çocuklar bizim devamımız ya da tamamımız değiller. Yani bizim tamamlayıcımız da değiller, bizim devamımız da değiller. Biz onların yaşam hakkına saygı duymalıyız. Bizim hayal ettiğimiz gibi bir kişi olmak zorunda değiller. Yani vermemiz lazım tabii. Bunu başıboş bırakın demiyorum yani. Erken dönem çocuklukta elbette ki çocuğumuzu eğitmemiz gerekiyor. Elbette ki onunla ilgili bazı şeyleri, kendi hayatımızla ilgili, değerlerimizle ilgili, kültürümüzle ilgili çocuğumuza bir şeyler kazandıralım. Ama en önemli şey, asla ama asla onlar bizim gibi yaşamak zorunda değiller. Onlar bağımsız birer bireyler. Onların kendi hayatları ve kendi yaşamları olacak. Dolayısıyla da burada şunu iyi oturtmak lazım. İstediğimize ulaşırken lütfen ilişkimizi örselemeyelim. Ergen çocukla ilişkimizi örselersek, her şeyimizi kaybedersek, geriye ilişkiden de bir şey kalmazsa, bir gün hayalinizdeki adam ya da kadın bile olsa, sizi telefonla arayıp halinizi hatırınızı sormadıktan sonra, sizinle ilişkisi olmadıktan sonra boş. Ben hiç unutmuyorum, çok öyle terapide bir daha onların yüzünü görmeyeceğim diyen insanlarla çok çalıştım ben. Büyürsem bir daha onların yüzünü görmeyeceğim. Bunlar başarısız insanlar değildi. Başarılıydı. Çok başarılı insanlar vardı. Ama ailesiyle hiç görüşmüyordu. Sosyal çevresi çok kötüydü falan. Dolayısıyla da tek bir kanal var çocuğa eğitim verirken. İyi iletişim, iyi diyalog. İyi bir temastan yoksun ne verirseniz verin, hangi mesajı verirseniz verin asla doğru yere gitmez. Diktatörlükle, zorbalıkla verilen mesajlar asla kabul görmez. Bu ister peygamberlere bakın hayat hikayelerine, onların yoluyla olsun. İsterseniz liderlerin Mustafa Kemal Atatürk'ün hayat hikayelerine bakın. Diktatörlükle çok sert şeylerle olmaz, sevgiyle olur. İyi bir temas, iyi iletişim, saygı, sevgiyle olur. Onlar bizim istediğimiz gibi olmak zorunda değiller ve yine kendinize şunu sorun. Velev ki oldular. Yani benim hayalini kurduğum kişi oldu. Bir gün hayalimdeki kişi oldu. Ama o kadar çok sancılı geçirdik, o kadar çok problem yaşadık, o kadar çok sıkıntı yaşadık ki benle ilişkisi bittiyse eğer, benle konuşmuyorsa, bana koşup sarılmıyorsa, bana baba demiyorsa, benimle aynı masada oturmuyorsa çocuk, çok üzgünüm ama istediğiniz kadar hayalinizdeki çocuk olsun. Ben esas ilişkinin anne baba çocuk üçgenindeki o ilişki olduğunu önemsiyorum. Biz bazen onun adına o kadar çok kaygılanıp onun adına o kadar çok stres yaşayıp hayatına müdahale ediyoruz ki ilişkimiz mahvoluyor. Halbuki hiçbirimiz çocuk yaparken, çocuk dünyaya getirirken çok başarılı olsun, okusun, doktor olsun, mühendis olsun hayali kurarak çocuk yapmıyoruz.
Bir gün terapilerimin birinde beyninde tümör çıktığı için ameliyat olan ve kısa süreli bellekte, hafıza kaybında, hafıza işlevlerinde bozulma olan bir çocuğun anne babasıyla çalışmıştım. Ameliyat olmuştu o kisten dolayı. Çocuk bilgileri unutuyordu. Çok başarılı bir çocukken bir anda çok başarısız bir duruma dönmüştü. Artık sınavlara hazırlanırken ailesi ne diyordu biliyor musunuz? Hocam önemli olan sağlığı. Çocuğa sürekli bunu söylüyorlardı. Önemli olan sağlığı, önemli olan sağlığı, önemli olan sağlığı. Ama çocuk kaygılıydı. Ve depresyondaydı. Çünkü neden? 10 yıl boyunca, 13-14 yıl boyunca sürekli ders çalışmasını söylediğiniz bir çocuğa bir gün beyninde küçük bir kist çıktı diye hiçbir anlamı kalmaz. Dolayısıyla bir çocuğun doğru mesajını doğru zamanda vermek gerekiyor. Yani o noktaya geldikten sonra, hepimiz çocuklarımız da o noktaya geldikten sonra önemli olan sağlık demek istemiyorsak eğer, lütfen onları sevin, sarın, saygı duyun. Yaşamalarıyla ilgili o bağımsız olma ve kendi olmaları hakkına saygı duyun. Lütfen ama lütfen onların hayatı daha iyi olacak diye kendi ilişkilerinizi mahvetmeyin. Bugün katılan herkese teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, kahrımı çektiniz akşam akşam bu saatlerde. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Mesaj atıp da soru yazan olursa cevap vermeye çalışacağım. Herkese tekrar teşekkürler. Herkese iyi akşamlar efendim. Saygılar. Hoşça kalın.